Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü 17 ilçede sorunsuz altyapı için çalışıyor. Turgutlu merkezde Irlamaz Çayı'nın yanından geçen 800'lük ana kanalizasyon kolektör hattında çökme meydana geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan yoğun yağış uyarısı sonrasında merkez ve Turgutlu Kanal ekipleriyle birlikte kısa sürede organize olan MASKİ, çalışma yapılacak olan alanı tüm güvenlik önlemlerini alarak hazır hale getirdi. Yapılan derin kazı sonrasında çöken hatta ulaşan ekipler ilk olarak hattın içinde biriken malzemeyi temizledi. Daha sonra yapılan boru montajları ve konulan baca teşkilatıyla hat yeniden sağlıklı hale getirildi. Gece saatlerine dek yapılan özverili çalışmayla yağışlı hava öncesinde Turgutlu'da ikamet eden vatandaşların herhangi bir mağduriyet yaşamasına izin verilmedi. Çalışmayı MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik, Kanalizasyon Daire Başkanı Mümin Deniz ve Şube Müdürü Necip Kurtarıcı da yakından takip etti. MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik çalışmalar hakkında şunları söyledi.
MASKİ Genel Müdürlüğü olarak Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün önderliğinde 17 ilçemizde abonelerimize, vatandaşlarımıza sağlıklı altyapı hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Bugün de Turgutlu ilçemizde 800 ana kolektör hattımızda yaşanan göçükten dolayı ekiplerimiz, Kanalizasyon Daire Başkanlığı'na bağlı ekiplerimiz, Turgutlu ilçesindeki ekiplerimizle birlikte gecenin bu saatinde hala işlerinin başındalar. Bölgede muhtemel bir yağış olmasından dolayı, yağış beklenmesinden dolayı ekiplerimiz bu gece yarısı çalışmalarını tamamlayacaklar inşallah. Biz de ekiplerimizin yanındayız. Yanında olmaya devam ediyoruz. Kanalizasyon Daire Başkanlığımız bütün ekipleriyle burada. Bu gece yarısı hattın imalatının tamamlanmasıyla birlikte yaşanan göçük sonrası işlem tamamlanmış olacak. Tabii burada Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün önderliğinde, liderliğinde, onun vizyonuyla birlikte sağlıklı altyapı sunmaya bütün vatandaşlarımıza devam edeceğiz.